Evet arkadaşlar. 4 soru 4 cevaba hadis usulüyle, hadis ve hadis usulüyle devam ediyoruz. Sorumuz şöyle. Bakıyoruz önce uzunca bir soru. O zaman önce soruyu okuyoruz. Parçada verilenler aşağıdaki hadis uydurma sebeplerinden hangisine örnek olabilir diyor. Parçayı okuyalım. Abbas halifesi El-Mehdi'nin kuş yarıştırdığını gören Gıyas bin İbrahim ancak ok, deve, at yarışlarından ödül alınabilir hadisine kuş yarışını da ekleyerek halifenin gözüne girmeye çalışmıştır. Ancak Halife Mehdi buradaki yalanı fark edince Gıyas'ı senin bu kafan yalancı kafasıdır diye azarlamıştır. Şimdi burada bir olay anlatılıyor. Bu olay hadis uydurma sebeplerinden hangisine örnek olabilir? Grup görüşünü savunma olmaz. İslam düşmanlığı görünür değil. Şahsi çıkar sağlama arzusu, evet bu olabilir. İslam'a hizmet arzusu görünmüyor burada. Peygamber düşmanlığı görünmüyor. Demek ki C şıkkı, yani şahsi çıkar sağlama arzusu burada doğru cevap olarak karşımıza çıkıyor. Peki diğerleriyle ilgili zaman zaman hadisler uydurulmuş mu? Buna benzer sebep, evet uydurulmuştur. Özellikle İslam'a hizmet arzusu ile ilgili fazlaca hadis uydurulmuştur. Bazı surelerin faziletiyle ilgili hadisler bu bapta sayılabilir. Bir başka soru ise şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi hadis ilmi yerine kullanılan bir ifade değildir? Bu tip şeylere dikkat ediyoruz. Hadis ilmi yerine kullanılan bir ifade değildir. Usulü rivaye kullanılıyor. İlmul athar kullanılıyor. İlmul rasul bilmiyoruz. İlmul hadis kullanılıyor zaten. İlmul rivaye, usulü rivaye gibi kullanılıyor. Burada C şıkkı karşımıza çıkıyor doğru cevap olarak. Çünkü C şıkkı yani ilmül rasul hadis ilmi yerine kullanılan bir ifade ve kavram değil. Bu arada şunu söyleyelim. Tasavvuf ilmi için özellikle Kutul Kulub isimli eserde, yani Gazali'nin etkilendiği eserde, Ebu Talib el-Mekki'nin eserinde tasavvuf ilmi ilmullah, Allah'ın ilmi veya marifetullah şeklinde geçer. Diğer bir sorumuz ise şu şekilde, yine bir uzunca sorumuz var. Uzun sorularda biliyorsunuz önce soruyu okuyoruz. Efendim parçala verilmişse önce soruyu okuyoruz. Parçada verilenler aşağıdaki ilimlerden hangisinin önemini vurgulamaktadır diyor. O zaman önce parçayı dikkatlice okumamız gerekiyor. Adı bilinmeyen bir sahabi Mekke'de yaşamaktaydı. Hicret emri verilince Medine'ye gitmek isteyen Ümmü Kays adlı bir kadınla evlenmek istedi. Bu isteğini ona bildirdi.
Ümmü Kays da onun bu isteğini Medine'ye hicret etmesi şartıyla kabul etti. Aslında hicreti düşünmeyen sahabi Ümmü Kays ile evlenmek için Medine'ye hicret etti. Bu olayı öğrenen sahabiler ona Ümmü Kays için hicret eden adam anlamında Muhaciri Ümmü Kays lakabını verdiler. Ve onun hicret sevabı kazanıp kazanmadığını konuşmaya başladılar. Bunun üzerine Peygamberimiz şu hadisi şerifiyle konuyu açıklık getirdi. Ameller niyetlere göre değer kazanır. İnnemel a'malu bin niyyat ve innemel likulli imri'in ma neva hadisidir bu. Herkes yaptığı işin karşılığını niyetine göre alır. Kim elde edeceği bir dünyalığa veya evleneceği bir kadına kavuşmak için yola çıkmışsa onun hicreti hicret ettiği şeye göre değerlenir. Şimdi tekrar okuyalım sorumuzu. Parçada verilenler aşağıdaki ilimlerden hangisinin önemini vurgulamaktadır? Hangisi? Cerh ve ta'dil, muhtelifül hadis, esbab-ı vurudul hadis, garibul hadis, fıkhul hadis. Elbette esbab-ı vurudul hadis. Yani hadislerin varit olma sebepleri. Yani bir hadisin niçin söylendiğiyle ilgili husus anlatılıyor. Hadisleri konularına göre farklı şekillerde tasnif edilmiştir. İşte bu konuları veya sebepleri ifade eden kavram ise esbab-ı vurudul hadistir. Esbab-ı nüzul veya sebebi nüzul ayetlerin iniş sebeplerini inceleyen ilimdir. Asbab-ı vurud veya sebebi vurud ise hadislerin varit olma ve söylenme sebeplerini araştıran ilimdir. Evet, son bir soru daha çözelim bu serimizde. Yine sorumuzu önce okuyalım. Sorumuz diyor ki, parçada bahsi geçen eser ve müellifi aşağıdakilerden hangisidir? Okuyalım bilgiyi. Günümüze gelen hadis kitaplarının en eskisi olup eserde 1614 hadis bir araya getirilmiş. Pek çok konuyla ilgili olan hadisler herhangi bir tertip gözetmeksizin çok sayıda bab altında kaydedilmiştir. Alanında ilk olması dolayısıyla, alanında ilk bakınız olması dolayısıyla Kütüb-i Sitte'ye malzeme temininde ve babların belirlenmesinde kaynaklık etmiştir. Demek ki 1614 hadis var. En eskisi, hadislerin en eskisi hadis kitaplarının ve alanında ilk olduğu için Kütüb-i Sitte'ye de malzeme temininde ve babların belirlenmesinde kaynaklık etmiş. Parçada bahsi geçen eser ve müellifi aşağıdakilerden hangisidir? El-Cami' İmam Malik değil. El-Cami' Sahih, çünkü niye değil? Burada geçen ifadede Kütüb-i Sitte'ye malzeme temin etmiştir diyor. Daha eski olması lazım. El-Cami' Sahih Buhari, Kütüb-i Sitte'den zaten. El-Cami' Ma'mer bin Raşid olabilir. Sahife Yahya bin Ebi Bekr, Sahife Abdullah bin Şubrume. Şimdi biz biliyoruz ki Hadislerin konularına göre sıralanan ilk eserin kim tarafından yazıldığını bilmesek de kesin olarak tasnif döneminden günümüze ulaşan en eski hadis mecmuasının Zühri'nin talebelerinden Mamer bin Raşid'in ölümü 153, miladi 770, Mamer bin Raşid'in El Camia isimli eseri olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla doğru cevap Mamer bin Raşid El Camia C şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, 4 soru 4 cevap burada neticelendi. Çalışmalarınıza kolaylıklar ve başarılar diliyoruz. Hoşçakalın.